cengiz elli beş T V videosuna hoş geldiniz. Abone, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Bir de End'e gideceğiz. Bir de en sevdiğiniz modu ve en sevmediğiniz modu yazın bir de. Şimdi eğer End'e nasıl gideceğinizi bilmiyorsanız ben size gösteririm ne yapacağınızı. İlk önce Ender gözünü alın. Bir de Ender End geçidi çerçevesini alın. Sonra sonra da işte işaretleri görüyorsunuz. Bunlar böyle aşağı yukarı bak. Sağa sola değil. Bunlardan üç üçlü bir küp yap. Kare yapacağız. İşte böyle. Ama sakın oraya da koymayın. Çünkü oraya koyulmuyor. Oraya koyuyorsanız end, por end portalına bile benzemez. Çalışır ama yine de ben. Sonra da ender gözünü de o deliklere koyacaksınız. Bakın. Şimdi girelim. Alacağım şeyler şunlar. Ee, sen gel. Ve netherite kılıcı da alayım. İşte Ender ejderhası burada yaşıyor. Bir de ne alacaktım ben ya? Heh, tamam. Buldum. Gördünüz mü? Heh. Bir de dur, dürbünü de alayım. Görüyorum. Aha orada. Gördüm. Sanki ekran bozulmuş gibi gözüküyor aslında. Bazıları siyah, bazıları beyaz. Bazıları da gri. Allah, unuttum bunları. Üç uçlu zarla bulacağım.
Hı. Şimdi üç, bir. Aa, bu da olmadı. Şöyle. Heh. Şimdi şuna. Tam geliyordu. Çok yukarıya ya. Heh. Bu da patladı. Bu çok yukarıda. Görmeyenler için böyle bir göstereyim. Bakın. İşte burada böyle çıkıyor ya. O işte. End kristalini patlatmaya çalışıyor. Öyle can alıyor bizim ejderha. Bakın Ender ejderhası adı bunun. Aslında adı Ender. Ejderha olduğu için ejderhası diyorlar. Patladı, yes. Hayda, nasıl patlattıysam artık. Haydi ya. Uçarak niye yapmıyorum ben? Şöyle yapacağım. Ya. Oraya at demiyor muyum? Son anda. Hadi kıralım şunu. Ya. Nasıl patladıysa. Orada da bir tane. Haydi ya. Yüz. Uy. Nereye geldim ya ben? Heh. Ejderha alırken neyse şunu kıralım. Lav koyacağım, acaba patlar mı? Böyle lav koyunca. Lav kovası. Yok. O zaman hadi patla.
Çok uzakta. Şurada da var. Ya bunun ateşi yok ama. He, buradaymış ateş. Orayı biz yaptık. Yes. Uy. Patla. Patlasana. Patlamıyor mu bu? Patlamayan kristal yapmışlar. Oh be, patladı. Aa, şurada bir tane var. Bu çok kolay zaten. Bak. Abi atıyorum ya. Heh. Başka yok. Whee. Kaçtı. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Bak üste attım. Geliyor. Aynı yer sayılır. Biraz kaydı tabi. Neyse. Netherite kılıçla yukarıya bakarak vuracağım. Bunu da vurabiliriz. Ama bunu uzaktayken vurmaya çalışacağım. Geliyor. Yok, gelmiyor. Gel artık. Gelmiyor ya bu. Heh, geliyor. Aha, vurdu. Heh, geldi. Çok hızlı kaçtı resmen. Ben sana göstermez miyim? Ha, geldi. Bu bir şey geldi.
Patlıyor, kaçın. İşte. Sadece öğrettim size. Yani ben oynayarak şey yapmadım. Bir dakika. Ve Island Craft adı bunun. Tabletten oynuyorum tabi, bilmeyenler varsa, bilgisayardan değil yani. Neyse. Bir dahaki videoya görüşürüz. Like atmayı ama gene unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı, sevdiğiniz mobu ve en sevmediğiniz mobu yazmayı da unutmayın. Bir dahaki videoya görüşürüz.